Yazık ya hakikaten.
Mesela şunu sen kalede tamam Ertuğrul'u oynattın. Ki bugün bana göre Ertuğrul'u ağır bir darbe aldı çocuk. Çok üzüldüm. Benim çocuğum da olabilirdi. Yani içim sızladı.
Çocuğu olur.
Çocuğun orada saçını başına gözyaşları.
Günah ya. Al diyor beni çünkü bakıyor kenara böyle, almıyordu oyunda.
Ya o zaman niye şey oynatmıyorsun? Yani Levent Mercan, Yusuf Akçiçek iyi oynuyordu sezon boyunca. İsmail Yüksek neden de değerlendirmedin? İrfan Can Kahveci gibi bir yıldızın var senin elinde. Geçen sene bu adamın hiçbir maçını izlemedin. Bu adam İsmail Kartal'la uçuyordu. Fenerbahçe'nin en verimli adamıydı.
En iyi adamıydı.
Sen bu adama yazık ya, toplam ilk 11'de kaç maçta? Sadece 8 maçta ilk 11'de görev verdin. Adamın toplam ligde aldığı süre 844 dakika. Yani 90, yani 10 tane maçta oynamamış yani süre olarak.
3'te 1'i oynamamış. Oynamamış. 3'te 1'i oynamamış bak. 3'te 1'i ligde yani. Tamam.
Daha da fazla. 36. maç çünkü.
Oh, doğru, daha fazla.
Heh, daha fazla yani. Oyna. Sadece 844 dakika oynatmışsın. Bu adam geçen sene 31 maçta 12 gol atmış. Bugün ilk golünü attı. Yani maç biterken 90 artıda ilk golünü attı.
Oynadığı milli maçlarda da gol attı. Yani buna işaret verdi.
Güzel söylüyor. Uluslar Ligi'nde de 3 golü var.
Ha, düşün adamı.
6 maçta 3 golü olan bir adama sen UEFA Avrupa Ligi'nde 9 maçın sadece 3'ünde ilk 11'de görev vermişsin. Sadece 252 dakika oynatmışsın. Şampiyonlar Ligi'nde ön eleme maçında oynatmamışsın. Türkiye Kupası maçında 150 dakika görev vermişsin. Ve ligde de sadece 8 maçta adama ilk 11'de görev vermiş.
İrfan Can Kahveci değil mi bu?
Evet.
He? Bir de yalnız bak çok enteresan. Çok enteresan. Yani adam ya kafayı yedirir adama. Ya bu çocuk hem gol atıyor. Hem inanılmaz frikikler atıyor. Korner atıyor. Hani o kadar güzel topa vuruyor ki nereye atacağını biliyor. Yani isabetli. Ya Fenerbahçe'nin o El Nesri, Dzeko falan ya uzun kafa vuran oyuncular, uzun kafaya çıkan oyuncular. Ya onlara inanılmaz goller attırırdı ya. Bunu nasıl bir kafadır? Nasıl görmüyor demek ki adam abi.
Görüyor da adam.
Yani.
Adama onun kendi adamlarından, oyunculardan bir tanesi İrfan'ı şikayet ediyor. İrfan senin hakkında böyle filan konuşuyor diye o da onu kesiyor. Bunlar iş değil. Bunlar hocalık değil.